Ay DZ miydi işte?
E, D, Z.
Sen DS yapacaktın.
U.
Hani dedin ya Kur'an'da DS yapacağım. DS Orhan mı yapacaktın, bir şey yapacaktın. Oğlum buradan hangi kapı?
Ya adımı aslında DS'den çaldım.
Kapının.
<laughs> Ve DS iki harfli. Gerçi onun ama adının kısaltması değil yani. Çaldım sayılmıyor.
Aa, Brawl Stars'tan bildirim gönderdi. Yeni hesaplaşma modu gelmiş. Ay modu demişim. Haritası gelmiş.
Ya.
Bro.
Hepsi aynı hesaplaşma işte. Bir şey değişmiyor. Arkadaşlar bu arada kanalımızda Brawl Stars videoları da var.
Evet. Bak arkadaşlar yarın söz vallahi Ediz'de ben Brawl Stars videosu çekelim mi yarın?
İzleyebilirsiniz. Olur, müsait olursan çekeriz. Anahtar buldum.
Ben müsaitim. Sen müsait misin?
Vallahi yani bilmiyorum. Sabah müsaitim.
Hayır. 3 gibi müsait misin? 2-3.
Yani bilmiyorum.
Ya da 1.
Ya aslında olur. Olur.
Yarın arkadaşlar belki Ediz'le Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Hı, benim dondu. Ha. Benim niye bu kadar hızlı? Hiçbir anlamayız.
Oğlum sen gelsene hadi.
Açılmıyor kapı.
Oğlum seninki dondu mondu bir şey oldu sana. Gel.
Vallahi sıkıntılı ya. Vallahi sıkıntılı ya.
Oğlum tabii mi? Ay el feneri buldum beyler.
Hasta ya.
Ay dur yapma.
Hurra. Oy. İşe yaradı.
Ne?
Ta geriden bir atladım. Bunları aynı taktikle yapacağım. Hı, ta diğer kapıya getirdi beni.
Oğlum anahtar nerede?
Sen açtın kapıyı.
Anahtar nerede? Hayda anahtar yok Ediz.
Dur, yanlışlıkla dolaba girdim.
Ediz anahtar yok.
Nasıl ya?
Ha buradaymış. Şöyle
Hadi aç. Ya diğer kapıda bu arada Rush gelecek gibi duruyor.
Rush. Oğlum burada mı geliyor lan? Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ananı tut. Korktum.
Ice.
Ice göz. Bibi. <laughs>
Tipik o tipik. Rush.
Çabuk gir. Gir. Ben girdim. Gir lütfen gir. Girdin mi?
Girdim girdim.
Tamam.
Aga sıkıntı yok da.
Tamam.
İkimizin de farklı mı gidiyor? Işıklar.
<gasps> Ananın numaraya bak. Numaraya bak.
Ne oldu?
15. 15 tamam. 2 tane kapı vardı. 15.
Abi dur, ben nereden gideceğim?
15.
Şu an bayağı karanlık oldu, tamamdır. Geliyorum. Pist niye gelmiyor?
Oğlum anahtar.
Pist niye gelmiyor?
Oğlum ilahi hep gelecek mi?
Gelmeyecek de sen neredesin?
Ben anahtar buluyorum diğer kapı için.
Abi.
He.
Benim gitti şu an.
Ya hayır. Nereye gitti?
Yani
Ne dur geliyorum.
hiçbir şey yok şu an. Kapkaranlık.
Dur geliyorum senin yanına ama.
Dur abi.
Neredesin oğlum?
Sürekli yanlış.
Oğlum mavi ışık yanıyor.
Abi.
Neredesin?
Kapı numarası da yazmıyor.
Oğlum mu?
Buraya girilmiyor.
Oğlum mal mısın? Neredesin?
Abi bir dakika, gelmeye çalışıyorum. Ha bak şimdi biraz ışık olmaya başladı.
Ha gel.
Abi sıfır ışıktı.
Ha.
Sıfır ışık. Bu arada burada kapı falan ha, yok, tamam.
Gel anahtar bulacağız. Anahtar bulacağız ya. Rush geliyor sandım lan. Oğlum tablet çok ısındı amına. Aa.
Yuh.
Tamam da. Arkadaşlar özür dilerim nedense.
Ya.
Ya gerizekalı. Ha tamam anahtarı buldum gel. Tamam gel. Bir daha küfür etmeyeceğim, özür dilerim. Ağzım bir. Tam videoyu o zaman yayınlamayak.
Yayınlayak da.
Tamam lan.
Belki keseriz orayı. Neyse.
Pardon. Evet bunu tamam taktım bunu.
Neredesin?
Bunu buraya taktım.
Tamam.
Bunu buraya taktım.
Abi al onu.
Bunu da buraya taktım. Tamam yaptım. Oğlum tabloyu elime aldım lan. Dur şuraya koyayım. Ha, tamam geldim.
Hadi. Heh.
Bitiriyor muyuz yoksa Ediz?
Ya 19. kapıdayız diye.
<laughs>
Yine benim taktiği kullanacağım herhalde.
Aa, küfür etti.
Ne?
Küfür ettin.
Ne küfürü? Ne dedim?
Amk dedim.
Yo.
Dedin ya oğlum.
Ya öyle bir şey demedim ha ben.
Hadi gel ya. Oğlum ben senin bekleyeceğim mi? Yine anahtarlı bir oda. En sevmediğim.
Oho. En az... Oy. Timothy geldi.
Timothy neydi lan?
Ya örümcek var ya.
Ha, örümcek. Timothy zannettim ben.
Adamlar Timothy görünce korkudan
Al, ne diyor?
ölüyor. Benim verdiğim tepki bir şey yok yani.
Oğlum bir şey diyeceğim lan.
Ne oldu?
Oğlum benim beynim yandı lan. Ay pis geldi.
Bana gelmedi. Hı. Hı.
Nerede lan? Fake atmış.
Arkanı dön. Arkanı dön. Screech.
<laughs> Anahtar oldu.
Aa, şuradaymış anahtar. Ya gözümüzün önündeymiş. Gel hele.
Nerede?
Anahtar da düşmesin diye şöyle altından destekliyor, tutuyor.
Burada Doors geliyormuş.
Doors.
Ananı satayım. Sana.
Geliyor mu?
Geliyor. Dolaba gir. Fake mi lan bu?
Ya fake'tir.
Fake.
Ya niye sürekli dolaba giriyorum?
Ananı geliyor. Geliyor. Korktum. Pardon arkadaşlar. Ben korktum ya. Gelmedi gelmedi. Dur ışığı.
Tanıdıksın kınık. Sen bir şey yapmazsın.
Evet. Şey lan ben Fatih değil miydim? Ha.
Lan biri açsın. Sen aç.
Gel.
Senin fenerin var.
Evet gel hadi.
Tamam. İyi tamam, ben de geliyorum. Burada canavar gelebiliyor mu?
Pis geliyor. Screech geliyor.
Screech. Seni görüyorum C. E.
Oğlum, dur lan benim yanımda. Şalter sandım. Şalter.
Şurada değil mi? Yok, bu değilmiş.
Oğlum dur. Ha şurayı açacağız yine ya.
Ah, aç gel. Ben niye geldim ki seninle? İki kişilik yapılacak bir şey değil. Ben indirdim.
Açtım.
Normalde hiç Timothy gelmezdi.
Bana Timothy çok az geliyor. 2 tane geldi.
Şu an bana bir tane geldi hayatımda. İlk kez geldi ve onda da korkmadım.
Oğlum bana geri attı lan oyun. <gasps> Çabuk kapı numarası. Sen öne git.
Ne oldu ki?
Kapı numarası. Gitti. O yanlış olabilir.
Bu.
Seek geliyor. Ben Seek'te çok kötüyüm abi.
Ya. Ya boş ver ha. Ben tamam, beni takip et. Benim arkamdan.
Doors geliyor. Hı. Bittik.
Geliyor mu?
Geliyor.
Gelmiyor.
Geliyor oğlum.
Gelmiyor.
Geliyor. Geliyor.
Hani?
Yok. Tamam.
Ya yok işte. Şuna kadar 1000 kere gelmiş olurdu bir kere. Seek bölümüne geldik arkadaşlar. Yandık.
Arkadaşlar. Oy oy oy.
Ya Seek'i bir geçelim. Rezil olmayız zaten.
Allah'ım inşallah.
Diye düşünüyorum.
Allah'ım inşallah Seek'i geçeriz. Ben Seek'te kötüyüm çünkü.
Ya ben Seek'te iyiyim.
Sen al anahtarı.
Yani
Seek'te ben kötüyüm abi.
ya ben Rush'ı hiç sevmiyorum.
Ne?
Rush. Hiç sevmiyorum. Gelebilir bu arada Seek.
Ama hadi.
Açılmıyor. Ha.
Oy. Dur el fenerini açıyorum kanka bir dakika.
Ha. Tamam, Screech gelmez.
Aa, bittim Allah'ım inşallah geçeriz Allah'ım.
Aha. Hazır mısın aga? Beni takip edeceksin.
Çok çok hazır değilim aga.
Hazır mısın? Beni takip et.
Oh hadi Allah'ım hadi dur sus. Odaklanıyorum.
Sakin aga. Lan.
Kalk geç geç. Geçiyorum.
Lan. Abi benim takıldı ya.
Aga gidiyorum.
Ya sen orada değil misin? Ya. Olamaz ama böyle iş ya.
Aga.
Diğer taraftan gidecektin.
Arkadaşlar olmadı.
Neyse yapacak bir şey yok.
Evet. Ama yine de Seek'e geldik.
Öldük Seek'e.
Yine de.
Yani o da bir başarı sayılır.
Evet.
34. kapı.
34.
34. kapıya kadar gelmişiz.
Bu video hemen bitmesin. Bir de bir şeye bakalım. Bir oyuna daha girelim. Ondan sonra bitiririz videoyu.
Niye ki?
Oyunun amacı doors'tu zaten.
Tamam.
Boş ver, yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yarın belki Ediz'e şey gelebilir. Brawl Stars videosu. Bay bay. Bir de bir şey dur.
Görüşürüz.
Bir de bir şey diyeceğim. Beni beğendilerse 10'da 10 yazsınlar yorumlara.
Ne?
Şaka.
Neyse, görüşürüz.
Hadi bay bay.